Dünya çapında büyük İslam alimi İbni Haldun diyor ki, Mehdilik fikri Yahudilikten çıkmış bir hurafedir. Kur'an ve hadis-i şeriflere muhaliftir. Bu konuda geçen hadisler uydurma veya zayıftır. Adnan Oktar'ın hal böyleyken gece gündüz Mehdilikten bahsetmesi manası nedir? Adnan Oktar ben Mehdi'nin öncüsüyüm, talebesiyim demektedir. Acaba bir gece bir Mehdi çıkarıp da karanlık güçlere hizmet mi edecek? Cübbeli Ahmet ve benzerleri Mehdilik konusunda Cübbeli Ahmet ve benzerleri ile Mehdilik konusunda paslaşıyorlar. Bunların benzerleri de yakın tarihte geçmiştir. Molla İmran. Ne diyorsun? Belki <laughs> bomba gibi bir eleştiri. Bak ne güzel. Böyle kardeşlerimiz çıksın. Cayır cayır konuşsunlar. Anlatsınlar ki biz <laughs> güzel güzel anlatabilelim.
Pek bir şey isme benzetemedim hocam ben açıkçası.
Molla yani tam canım isminin üstünde niye duruyorsun? Tabii kendi ismini vermez. Niye versin çocuk yani? Fanatik insanlar da var. Yani öyle riskli şeylerde. Hayır bizden olmaz ama çıkar bir psikopat işte adamla uğraşır bilmem ne, kafayı takar bilmem ne yapar. Haklı yani, kısa yani sadece isim olarak verirse daha genelde de öyledir yani, adres, telefon bilmem ne verilir mi ya? Memleketin delisi var, akıllısı var, manyağı var yani, gel benden uğraş der gibi bir şey yani. Ben de olsam yapmam yani, ne alaka ya. Mehdilik fikri Yahudilikten çıkmış bir hurafedir. Kur'an ve hadislere muhaliftir. Bu konudaki geçen hadisler uydurma veya zayıftır. Şimdi Molla İmran'a biz Mehmet diyelim. Mehmet kardeşimiz. Mehmet İmran diyelim. Soyadı doğru. Mollası yanlış. <laughs>
Evet.
Evet. Mehmet kardeş, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Tam konu açıklığa kavuşacak. 4 tane hak mezhep var. Sünni hak mezhep. Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii. 4 hak mezhepte Mehdi haktır. İnanılması vaciptir. Hz. İsa'nın inişi vaciptir.
Tabii.
Yani inişine inanması, Mehdi de haktır. Şiilikte vaciptir inanılması. Vahhabilikte aynı şekilde. Alevilikte aynı şekilde. Bektaşilikte aynı şekilde. Yani İslam aleminin %99'unda Mehdilik haktır. İbn Haldun kenarda kalmış oluyor o zaman. O %1'in içinde kalmış olur.
Tabii.
%1'in içerisinde Şaşar Beşer, Faruk Beşer var. İbn Haldun var. Efendime söyleyeyim. Var mı başka sayacaklarım? Şu
Erteleyenler var. Osman Ünlü Hoca gibi. Evet.
baygın bakışlı hoca neydi? Abdülaziz Bayındır.
Bayındır.
Ha, var.
Evet.
Var oğlu var. Bu kardeşlerimiz bu %99'un dışındalar.
%99 bizi ilgilendirir. Biz %99'a göre konuşuyoruz. %1'e göre konuşmuyoruz.
Evet inşallah.
Efendim, şimdi bu konuyu bir açıklayalım. Yahudilikten çıkmış bir hurafedir. Kur'an-ı Kerim açtığımızda bizi Tevrat'a gönderiyor. Diyor ki Tevrat ve Zebur'a bakın, ben orada dünya hakimiyetinden bahsediyorum diyor Cenab-ı Allah. Mehdilikten bahsediyorum diyor. Allah söylüyor.
Okuyayım mı hocam ayeti?
Evet, oku.
Estağfurullah. Enbiya suresi 105, şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık.
Bak, dünyaya hakim olacak bir kere hakimiyet var, dünya hakimiyeti vardır. Salih kullar. Bunu hadiste Peygamberimiz zaten açıklıyor. Mehdi ve talebeleridir diyor. Hadi arkadaşımızın Mehdi alerjisi var, Mehdi demesin. Allah'ın kulu ve arkadaşları desin. Dünyaya hakim olacaklar. Değil mi? Salih kullar.
İnşallah.